Kanalımın değerli takipçileri. Çayıralan'dan herkese selam olsun diyeceğim. Öyle salı videosuna başlıyoruz. Abbas Ağa'nın yanına geldim. Abbas Ağa'yı tanıyorsunuz zaten. Millet değişik isimler diyor ama ben de Abbas Ağa. Biz de Abbas Ağa diyeceğim. Gelirken Balıkçınınoğlu'nu gördüm. Balıkçınınoğlu'na buradan selam olsun. Balıkçınınoğlu'nu sevenlere de selam olsun. Herkese selam olsun. Uzaktaki yakındaki. Ondan sonra başka başka bir kişiye daha selam göndereceğim. Beni İstanbul'dan takip ediyormuş. Bir saniye. Dinçer Açıkel'in kaynı Ali Karahan'a da selam olsun. İstanbul'a selam olsun diyeceğim. Avrupa'ya selam olsun diyeceğim. Almanya, Fransa'ya. Öyle bakalım, pazar videomuz var bugün. Ama bugün hakikaten çok soğuktu. ÇAYIRALAN soğuk. Pazarda kimse yok yalnız. Olduğu kadar diyeceğim. Olmadığı kadar tabi. Bakalım ne verebilirsek. Seyriniz güzel olsun. Aşağıdaki like tuşuna da basarsanız, beğeni tuşuna da basarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Dünkü videomuzu 500 kişi izledi ama 30 tane beğeni vardı. Hakikaten yüksek. 1200 kişi izlendiği zaman da 30 beğeni olmuyor, öyle diyeyim. Bugün güzel ama dünkü videom güzeldi. Bugün de inşallah güzel olacak diyeceğim. Seyriniz güzel olsun. Baktığınız yer aydınlık olsun. Ve Abbas Ağa. Dediğim gibi Abbas Ağa. Turlağın yolu. Sol tarafımızda Çerteleklerin tekel bayi. Burada video yapmıştık biliyorsunuz. Zafer abiye selam olsun. Çerteleklere selam olsun diyeceğim. Kayseri'den Mustafa'ya da selam olsun. Mustafa Hacivat'ın oğlu biliyorsunuz. Bu da dal turşumuz. Pezik turşusu, pezik. Cevizlerimiz var burada. Çalçakların kahve boş gibi duruyor. Bugün pazarda hakikaten kimse yok. Saat 12'yi 10 geçiyor şu anda.
Abim pazar olsun. Kolay gelsin. Yenge kolay gelsin. Pazar olsun diyeceğim.
Abi merhaba, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun, hoş geldiniz.
Size de. Alemin kralı yok herhalde bugün.
Alemin kralı buralarda abi. Oğlu var.
Hayırlısı. Mendif amcamı göstereyim. Mendif amca. Hamdi'ye selam olsun buradan. Gutti'ye selam olsun.
Olsun olsun bağlım da. He, bu parasız gidiyor değil mi?
Evet, parasız gidiyor.
Zaten her şey paralı oldu da ben de yani parasız mı gidiyor diyor.
Yok canım, Hamdi'ye bir telefon açayım gene ben de.
Parasını verebilir göndermek için. He yok.
Hamdi'ye bir telefon açayım. Gönderirse tabii. Bakalım nasip kısmet.
Aşmaz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bunlar eskinin davarcıları.
He. He.
Davar yeri konuşuyorlar şimdi. Otlak yeri konuşuyorlar.
He he.
Olduğu kadar diyeceğiz.
Kalmadı ki otlak yerinde lamba yaktı lamba.
Hayırlısı, kolay gelsin Mendif amcam.
Sağ ol.
Abim kolay gelsin. Kamil Koç. Evet. Tülen Metin gidiyor. Babamın dayısı olur. Uğurlar olsun. Babamın dayısı. Kamil Koç. Bir bak ya. Bak bak bir.
Buyur yeğenim.
Kolay gelsin Kamil abim.
Vay sağ olasın Allah.
Evet, Kamil abi sevenlere de selam olsun. Rukiye'ye selam olsun buradan.
Ha?
Selamını gönderdim abim. Daha ne yapayım?
<laughs> Sağ olasın.
Tüm Galetepelilere selam olsun. Kamil Koç yalandan Galetepeli gerçi ama olduğu kadar.
Şey mi? Herkese selam mı söylüyor şimdi bende?
Yok, ben sadece Rukiye söyledim. Başkasına söyleyeceksen sen söyle.
Herkese selam mı söyle söyle. Lütfiye'ye de selam mı söyle? Hayır'a selam mı söyle?
İşin gücün rast gelsin abim, kolay gelsin.
Haydi kardeş.
Bugün pazar hakikaten kimse yok. Saat 9'da resim çektim. Kimse yoktu. Nevzat Aslankaya ile Çandıra poğaça bıraktık. Abim orada poğaça yedi, çay içti. Afiyet bal şeker olsun abim. Sobasını kurmuş. Ali abim.
İdare ediyor Allah'a çok şükür de vallahi kendim idare etmeye başladım.
Garip garip bakıyorlar.
Ali abim uğurlar olsun. Mustafa Şaldırşah'a da selam olsun.
Ne diyorsun?
E sen oğlum şeyde, bunu mu çekiyor?
Kimi çekecek?
Evet.
Sen burada ne geziyorsun? İş yerin var ya.
Hayır ben buraların şey amiriyim lan Allah ben.
Allah Allah. İş yerine gitmiyor da buraya geliyor bak. <laughs> Hadi.
Abim kolay gelsin, pazar olsun.
Çağırma, oradan yalakalanıyorum.
Memik abim kolay gelsin, pazar olsun.
Ha baba, ha baba, ha baba. Günaydın, günaydın.
Günaydın mı? Öğlen oldu abim, saat 1'e geliyor.
Akşamı öğleni geçmedi daha.
Geç lan geç.
Yakışıklım.
Geçecekti, geçecekti. Devrimim, devrimim. İşin rast gelsin koçum.
Sağ olasın abim. Şu hikayelerden anlatırız yakın zamanda. Hikayemiz çok Memik abiyle.
Evet.
Bakalım.
Hey baba.
Abim kolay gelsin.
Devri iş adamı ya. Adam iş adamı ya.
Devrim olmasa çayırlan kaldı ya.
Kaldı kaldı.
Vallahi diyorum.
Yenge kolay gelsin. Pazar olsun. Tezgahı gösterdim bugün. Fevzi abim bir el sallarsan. İşin gücün rast gelsin. Burada Ali'nin tezgah. Ali'nin emmisi gelmiş tezgahına. Hoş gelmiş, safa gelmiş.
Buralar bizim tezgah, Devrim Usta. Bol kazançlar herkese.
Evet, herkese bol kazançlarmış. Şıkıdayım geride kaldı. Çekmiyorum şıkıdayımı.
Çekeceğim, onu da çekeceğim abi.
Pazar olsun.
Merhabalar abi, sağ ol.
Şıkı dayı. Şıkı dayı. Şıkı dayı. El salla.
Ben kurban olsun. Sallıyorum ben.
Dayım kurban oluyor bak. Evet. Mikail'e selam yok, oynamıyor. Avrupa'ya bacımıza selam olsun buradan. Enişteye selam. İzlerse tabii, izlemezse bir şey yok.
Selam söyle.
Mikail'e bir şey yok yalnız, oynamıyor. Pazar olsun.
Uğurlar olsun. Kolay gelsin diyeceğim.
Eyvallah kardeş. Gıdıklı ne yapıyor?
Gıdıklı video çekiyor. Yakında abin şeye götürecek, İstanbul'a getirecek. Çok yakında İstanbul videomuz var. Otobüs videomuz. Kamil Koç videomuz. Bakacağız tabii olduğu kadar diyeceğim.
Bakalım iyi gezmeler diyelim Devrim Usta.
Bakalım. Evet, İstarvit. Yakından gösteriyorum.
Yakın çekim yap, yakın çekim yap.
Benekli alabalık.
Benekli alabalık. Kırmızı benekli hem de abim.
Kefal.
Şunu çek şunu. Aha şunu çek.
Onu zaten dün resimde nasıl çıkmış ama artist artist maşallah. Kefal hangisi abim?
Şu kefal. Deniz kefali.
Şu yandaki?
Bu neydi Hüseyin abi bu? Getir.
Aldırat balığı.
Ne la?
Aldırat, aldırat.
İsmini söyle şuraya yazıyor ya.
Aldırat.
Ne? Alabalık.
Kefal kefal.
O sarı kanat. Sarı kanat efendim.
Normal alabalık. Levrek.
Deniz levreği.
Uskumru.
İthal palamut.
Parayı cebine attı ya.
Barbun.
Bizim parayı cebine attı ya.
Çupra. Somon.
Ustam kolay gelsin. Balıkların fiyatını söyleyebilir miyiz? Hamsi yok bugün.
Hangisini soruyorsunuz?
Hamsi yok herhalde.
Gel şöyle baştan.
Hamsi varmış pardon. Hamsi ne kadar bugün?
100 TL.
Hepsinden başla.
İstarvit?
100 TL. Palamut 200 abi. Temizliyoruz güzelce.
Hayırlısı diyeceğim, ben kaçıyorum. Ramazan abim kolay gelsin.
Bak, nereye gidiyor?
Arkaya çekeceğim.
Onu bir tane çekim yok da ondan sonra bir yanıma gel hele seninle bir şey konuşacağım abi.
Erkan abim uğurlar olsun. Uğurlar olsun abim. Ablacığım uğurlar olsun.
İyi mi? Evrim abi.
Tamam.
Uğrama unutma ha.
Gene Hasan'ımızın yanına geldik. Hasan çalışıyor. Maşallah Hasan'a. Hasan maşallah dedim. Göz değmesin. Salif abim kolay gelsin. Pazar olsun. Abim kolay gelsin. Dediğim gibi pek kimse yok. Köylüoğlu tezgahını açmış ama pazarda bugün kimse yok değil mi abim?
Ben geldim ben.
Veli abim. Veli Çaldırçak.
Göreyim lan, çek lan. Tezgahları çek.
Çekiyorum Veli abim, ayıp ediyorsun. Şey ne zaman açıyoruz?
Ramazan'dan sonra.
Hayırlısı, tandırımız Ramazan'dan sonra açılacakmış.
He, Ramazan'dan sonra.
Olduğu kadar diyeceğim. Bizim el arabacı gene burada. Alemin kralı. Her gün çekiyorum abim. Bugün Çandır'daydı gene. İşi gücü rast gelsin.
Ya o yanına bak.
Bakıyorum ha.
Bakma bakma, kameraya bak.
Baktım ya.
Evet, sobamız yanıyor Köylüoğlu'nun. Ta sabahtan yanıyordu. Ama soba sabah har yoktu. Öyle pazar olsun diyeceğim. Kolay gelsin.
Çek lan.
Lan Kamil'i çek lan.
10 liraya, 10 liraya, 10 liraya alayım.
Dur lan selamı lan.
Lan Dursun'u çek, Dursun'u.
Pazarda kimse yok yalnız. Olduğu kadar diyeceğim. Olmadığı kadar. Seyit abim tam kadro burada. Yaveri arkasında. Bugün böyle pazarda kimse yoktu. Olduğu kadar diyeceğim. Olmadığı kadar tabi. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda sevdiğiniz insanlar olsun. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız da hakikaten seviniriz diyeceğim. Öyle.
Abi anasını portakal 10 lira baba.
Bıçağı ondan sonra. Bıçağı ondan sonra.